Cümleten selamun aleyküm. Geçtiğimiz günlerde bizim aileyi e, ormanlardan birinde bir pikniğe götürmüştük. Özellikle hiç gitmediğimiz eyalet ormanlarından birini seçtik ki bir yandan pikniğimizi yaparken aynı zamanda da bir tur atar şöyle bir ormanı keşif yaparız dedik. Bizim bu pick-up'la hanımla birlikte şöyle bir keşif turuna çıkalım dedik. Arazi, orman biraz yüksek rakıma sahip. Tepelikleri, dağlıkları fazla. Avustralya'ya özgü olan gum trees diyorlar. Okaliptüs ve gum tree'lerle dolu ve çok sık olan bir ormandı. Biz araca güveniyorduk aslında, yani yollar da çok düz değildi. Bu arada belirteyim ki bizim hanım da av ehliyetlerine, silah ehliyetlerine sahip. Biz normalde kendimizi offroadçu olarak görmüyoruz. Araçlarımızda aradığımız özellikler genellikle gitmek istediğimiz noktalara en rahat, en problemsiz şekilde bizi oraya götürmesini bekliyoruz araçlarımızdan. Daha doğrusu o başka başka bir kulvar. O alana girdiğimiz zaman çok farklı teçhizatlar, donanımlara ihtiyacımız var. Az önce izlediğiniz o görüntüler de o keşif turundan görüntülerdi. Birkaç kilometre kala o istediğimiz noktaya varmaya önümüze bir su birikintisi geldi. Tabii mevsim de çok ağır yağışların olmadığı kuru bir zaman olduğu için suyun o kadar derin olacağını tahmin etmedik. İnsanın aklına gelen başına geliyor ya, hani normalde o suya bir durup bir derinliğine bakmamız lazımdı. Bayağı bir bocaladık aslında. Ee, tabii lastik izleri yer yaptığı için ileriye doğru bir şekilde gidemedik. Aracımızda bizim vincimiz var ön tarafta. İstesek yani çıkıp e, takabilirdik. Lakin bir şekilde reverse olarak, anarya olarak e, çıkmayı başardık oradan. Fakat o macera bize e, bir alternatöre mal oldu. Genelde giriş çekimlerini önceden yapıyorum. Lakin bu sefer biz aracımızın tamirini yaptık. Ondan sonra burada sizlerle beraber e, bir giriş videosu yapmış olduk. Bakalım aracımızın başında ne yapmışız. Arabanın başına geldim. Yeni alternatörümüz de şurada duruyor. Ee, üç gündür bekliyordum. Bugün sabah postayla, kargoyla geldi, ulaştı. Daha önce şu e, multimetreyle, e, çok amaçlı metreyle e, yaptığımız testler sonucu alternatörün arızalı olduğunu bulmuştuk. Daha doğrusu büyük ihtimalle regülatörü arızalı. O da bu tür alternatörlerin içerisinde, iç kısmında olduğu için e, Çok da bunu söküp tamir etmekle uğraşmak yerine bir tane yenisini aldık. Değiştireceğiz. Nasıl olsa uzun yollara gidiyoruz, arazilere gidiyoruz. Orada tekrardan sorun yaşamak istemeyiz. Mitsubishi Triton, e, Türkiye'deki model numarası sanırım e, L iki yüz. E, bu modeli iki bin dört model bizim elimizdeki. E, çok yeni bir araç değil. Yalnız e, o yılda üretilen altı silindirli üç litreli e, motora sahip dört çeker nadir araçlardan biri. E, pick-up olduğu için de e, arazide bizim daha çok işimize yarıyor. Genelde de e, iki araç gittiğimizde bir bu pick-up olanını biz yanımızda alıyoruz. E, bir de dört çeker S U V bir modelle gidiyoruz. Yahut üçüncü, dördüncü araçlarda oluyor bazen. E, motorumuzu biz daha önce e, mekanik bir tamirci bir arkadaşımızla elden geçirtmiştik. Bütün contaları, her şeyi bunun aracın yeni. E, şu anda geçici bir e, pil koyduk. Orijinal pil e, şurada. Tabii elektrik arızasını ilk önce çözmek için ilk yapmanız gereken şey aküsüne bakmaktı. Bizim akümüz de yeni, daha birkaç aylık olduğu için e, ve kaliteli bir akü. E, onu test yaptık. Onda bir sıkıntı, problem bulamadık. Alternatörümüz aracın şu kesiminde. Biraz yukarıdan ulaşılması zor bir e, kısımda. Şöyle şu aradan görürseniz şurada. E, lakin biz bu aracın altına yatacağız. E, onun vidalarını sökebilmek için, ulaşabilmek için. Aracımızı da şu gördüğünüz rampaların üzerine çıkarmamıza gerek yok. Fabrikasyon olarak iki inç yüksek bir araç. E, rahatlıkla altına yatıp tadilatımızı yapabiliyoruz. Rastgele. <laughs> Arabaları rampaların üzerine çıkarmayacağız dedik ama yağ değiştirmeden birçok kontrollere kadar e, kaldırmadan yapabildiğimiz halde bu işlem biraz uzun süreceği için fikrimi değiştirdim. Rampaların üzerine aldım ara-, aracı. Şu şekilde alttan görürseniz yeterince mesafe oluştu artık. Şu gördüğünüz alternatör biraz etrafı da yağlanmış galiba. Üst kapak contalarını da biraz zorladık suya girdiğimizde. Üst kapak contalarını da değiştirmek durumunda kalabiliriz. Şu kısımda şu jacklarını çıkaracağız. Ee, tabii şurada da bir gerdirme e, makarası var. Onu gevşettik biz. Ee, daha sonra bunu çıkaracağız. Yenisini yerine takacağız. Evet, çıkardığımız alternatör ve yenisi yan yana koyduğumuz zaman zaten model olarak aynılar. Ee, sadece sol taraftaki orijinal e, parça, sağ taraftaki yan sanayi bir parça.
Yeni alternatörü yerine oturtturduk. İşte burada gördüğünüz gibi kayışı da gerginliğini ayarladık. Biraz düşünmediğimiz bir durum söz konusu oldu. Ee, motor büyük, yer dar. Vidalarını söktük eski alternatörünün. Yalnız alternatörü dışarı nereye, nereden çıkaracağımızı düşünemedik. Snorkel'ın havalandırma borularının dirseklerini söktük. Ee, şuradaki hidrolik borularını kliplerinden çıkarıp biraz yan tarafa kaydırdık. Şunları biraz oynattık. Şu kesimden e, alternatörü çıkardık. Yenisini de aynı şekilde yerine koyduk. Eski aküye kutup başlarını bağlayıp bir testini yapalım aracımızın. Bakalım ne olmuş. Şarj yapıyor mu, yapmıyor mu? Bu arada negatif kısmın e, kutup başı çatlamış ve kırılmış. Bunu da daha sonra değiştireceğiz. İşlem tamamdır arkadaşlar. Eski alternatörümüz burada. Bunu da atmayacağım. Şurada bir kenara koyacağım. Bilahare belki e, kamplardan, gezilerden zamanımız kalırsa e, söküp içerisini yapmayı düşünüyorum. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Selametle.